Kıymetli Hidayet abi, öncelikle çok selam ederim. Süreç içerisinde gelişmeleri yakından takip ettik. Sizin mahkemedeki tutuklama kararını açıklayan hakimlere dönüp bu kararı verenler bir gün benim oturduğum yere oturacaklar derken dik duruşunuz bizleri çok eskilere götürdü ve heyecanlandırdı. Bu dik duruşa tarih şahitlik etti. Hani üstadın bir sözü vardır. Onu tanıyan ve biat eden zindanda da olsa bahtiyardır. Onu unutan sarayda da olsa bedbahttır. Yani Hidayet abi, kaderi tenkit edecek noktada değiliz. Kaderi tenkit eden başını örse vurur diyor üstad. Sizi çok teslimiyet içinde gördük elhamdülillah. Bugünler geçecek. Elbette ki geçecek. İnşallah ferah bir şekilde kolaylıkla atlatırız bu günleri. Hidayet abi, hiç şüphen olmasın. Allah zalimin zulmünü ne yanına ne de yarına bırakacak. Her kıştan sonra nasıl bahar geliyorsa bu zulüm de elbet bitecek ve ülkeye bahar gelecek. Bugünün zalimleri, tiranları, o gün başları önde hesap verirken sizler tıpkı bugünkü gibi başınız dimdik dolaşacaksınız. Ülkemize baharı getiren insanlar olarak tarihte yerinizi alacaksınız. Mahkeme salonu ve adliye önünde atılan Hidayet abi Allah'a emanet sloganları dua yerine geçecek inşallah. Sözlerime son vermeden selam eder, hürmetle ellerinizden öperim. Allah'a emanet olunuz. Rabbim sizi her türlü kötülüklerden korusun. Amin.